Merhabalar, bu dersimizde P H P ile nesneye yönelik programlama anlatacağım. Yani Object Oriented Programming'den bahsedeceğim. Bunun için XAMPP server'ımı çalıştırdım. XAMPP server'ım burada. Şu anda çalışıyor. XAMPP server'ımın H T dört klasörü vardı. Burada P H P'yi çalıştırabiliyoruz. P H P dosyalarını bu dizinde tuttuğumuz zaman çalıştırabiliyoruz. Şimdi o yüzden buraya bir P H P eğitimi isminde bir klasör oluşturdum. Bu oluşturduğum klasörü Visual Studio Code ile açtım. Açtıktan sonra browser'ıma gelerek bu şekilde boş bir sayfa görünümünü elde etmem gerekiyor. Localhost slash P H P tire eğitimi dediğim zaman bu şekilde beyaz bir sayfa gelmiş oldu. Şimdi Object Oriented dediğimiz zaman aslında programlamada class nesne yapısından bahsediyoruz. Bunu bir çizimle anlatmaya çalışacağım. Örneğin class'ımın ismi telefon olsun. Şu şekilde bir telefon class'ım var. Bu telefonun markası olabilir. Daha sonra modeli olabilir. Bu şekilde özelliklere sahip olan bir class. Aslında bu soyut bir kavram oluyor baktığımız zaman. Biz bu class'tan yeni bir nesne oluştururken bu class'ın mar- markasını ve modelini belirleyerek aslında onu görünür hale getiriyoruz. Örnek verecek olursak markası Samsung, modeli A elli üç isminde bir telefon oluşturduğumuzda artık onu somutlaştırmış oluyoruz. Bu şekilde düşünebiliriz. Şöyle yazalım daha görünür olması için. Marka, daha sonra model diyelim. Model. Daha sonra da bu alt tarafı da o telefona ait özellikler, o telefonun fonksiyonlarından bahsedebiliriz. Onu da şöyle yazalım. Fonksiyonlar. Fonksiyonlar diyelim. Bu şekilde yani class'ı belirtmiş olduk burada. Bunun ismi de telefon class'ı olsun. Telefon class'ı. Bu şekilde bir soyut bir kavram var. Soyut bir class var. Biz bunu somut hale getirmek için bunu kullanarak bir nesne oluşturuyoruz. Onu da şöyle yapalım. Direkt olarak şöyle yazabiliriz. Mesela markası Samsung. Samsung. Modeli şöyle A iki yüz elli. A iki yüz elli. Çok önceki markalardan biri olabilir. Aklımda hep bu kalmış. Fonksiyonları da ne olabilir? Örnek verecek olursak telefona, telefondan ne yapabiliyoruz? Arama yapabiliyoruz. Telefona uygulama indirme yapabiliyoruz. Uygulama indirme. Bu şekilde fonksiyonları da var. Şimdi bundan bahsettikten sonra bu kavramları programlama olarak nasıl yapacağız? Ona geçelim. Şimdi P H P ile nesneye yönelik programlamaya devam etmiş olacağız. Oluşturduğum P H P sayfasını browser üzerinde açtım.
Visual Studio Code'uma geldim. Burada Open Folder diyerek boş bir şekilde P H P eğitimini açtım. Daha sonrasında index P H P oluşturdum default olarak. Buraya yönleniyor. Şimdi geldim. Bu sayfaya P H P etiketini koymam gerekiyor. P H P'yi tanıması için, P H P'yi yorumlayabilmesi için alt tarafta. Şimdi class'ımızı oluşturalım. Class, telefondan örnek vermiştik. Phone yazalım. Telefon class'ımızı oluşturdum. Daha sonrasında public, public, artık o telefonun bir özelliğini yazmam gerekiyor. Telefonun nesi vardı? Modeli vardı. Daha sonra bu modeli şöyle yazalım. İlk önce markadan bahsedelim. Markayı yazalım. Markayı da şöyle İngilizcesini brand olarak yazalım. Brand ve model olarak tanıttım. Şimdi bu class'tan bir tane nesne oluşturalım. Yani bir tane şu soyut bir kavram artık telefon. Bunu somut hale getirmek için nesne yapacağız. Phone dedim. Phone bir eşittir new phone. Phone dedikten sonra şöyle phone bir no, ok işareti brand'i Samsung Samsung. Daha sonra phone bir modeli A iki yüz elli diyelim. A iki yüz elli. Bu şekilde artık şunu demiş olduk. Bu telefonumun markası Samsung, modeli A iki yüz elli diyerek belirtmiş olduk. Şimdi peki biz bu telefonu nasıl görüntüleyebiliriz? Şöyle bir görüntülemeye çalışalım. Print R fonksiyonu var. Print R ile phone'u görüntüleyelim. Phone biri yazdım. Sayfaya gelip yenilediğimde bu şekilde görüntülemiş olduk. Şöyle de görüntüleyebiliriz. Echo ile ekrana yazılar yazdırıyoruz. Bunu da şöyle yazabiliriz. Brand dedim. Echo phone bir model dedim. Şu print R'yi bir yorum satırı yapalım önce. Sayfayı yenilediğimde Samsung A iki yüz elliyi yazdırmış olduk. Tabi echo olduğu için yan yana yazdı. Bunu yazdı. Bir herhangi bir boşluk bırakmadan direkt echo çağırdığımız için yan yana yazdırmış oldu. Alt tarafa geçirmek için echo şöyle B R P H P etiketini kullanabiliriz. Böylece alt alta yazdırmış olduk.
Şimdi bu değişkenler public olduğu için bunları ben herhangi bir zamanda tekrar tekrar değiştirebiliyorum. Bu da istemediğim bir şey. Daha sonra gelip burada markasını, modelini istediğim gibi değiştirebilirim. Halbuki şöyle düşünecek olursak, telefon bir kere üretildiği zaman onun markası ve modeli değişmez. Yani bir defa verdiğimiz zaman artık markası ve modeli sabittir. Böyle bir senaryoyu düşündüğümüzde bu public'leri kullanmamamız gerekiyor. Yani phone bir ok işareti brand şeklinde ulaşıp buna atama yaptırmamamız gerekiyor. Bunu da şöyle engelleyeceğiz. Bu field'ları private haline getireceğiz. Private. Modeli de private yaptım. Burası zaten kırmızı yandı. Bu şekilde bir property yok dedi. Yani private olduğu için onları görmedi. O yüzden şu anda bunları siliyorum. Veya yorum satırı yapabiliriz şöyle. Birden fazla satırı yorum satırı yapmak için de slash yıldız deyip sonra da yıldız slash'la bitiriyoruz. Şöyle kullanabiliriz. Şimdi bu private değişkenlere değer ataması yapmak için class'ıma bir kurucu metot tanımlamam lazım. Bu kurucu metodum özel bir metot. Her class'ta yapıla, yapıl, yapılabiliyor. Şöyle alt tire alt tire constructor yazdığım zaman construct şu anda gelmedi kısa yol. Direkt olarak yazalım. Public function şöyle construct yazdığım zaman geldi. Bu construct kurucu metot. Bunun içine echo kurucu metot çalıştı yazalım. Kurucu metot çalıştı dedim. Sayfamı yenilediğim zaman kurucu metot çalıştı. Aslında biz bu nesneyi oluşturduğumuz zaman burada new phone dediğimiz anda bu kurucu metot tetikleniyor. Böylece oluşmuş oluyor. İlk çalışan fonksiyon kurucu metottur. Şimdi biz bu kurucu metoda parametreler gönderebiliyoruz. Bu parametrelerimde brand ve model olacak. Bu şekilde gönderdim. Daha sonrasında buraya gönderdiğim değerleri bizim private değişkenlerime eşitleyeceğiz. Brand dedim. Eşittir. Parametre olarak gönderdiğim brand'i eşitledik. Daha sonrasında this nokta model model eşittir model dedim. Modeli de eşitlemiş olduk.
Şimdi artık new phone dediğimde bir hata aldım. Çünkü iki tane parametre istiyor. Bu par- parametrelerimde şunlar olacak. Marka olarak Samsung, model olarak A iki yüz elliyi gönderdiğimde artık oluşmuş oldu. Buraya da şöyle yazdıralım. Echo markası şöyle brand, daha sonra modeli şöyle model olan telefon oluşturuldu yazalım. Telefon oluşturuldu yazdım. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman kurucu metot çalıştı. Markası Samsung, modeli A iki yüz elli olan telefon oluşturuldu şeklinde ekranda görmüş olduk. Şimdi artık elimizde somut olarak bir telefonu gördük. O şekilde hayal edebiliriz. Şimdi ben bu telefonun ileride markasına ve modeline bakmak isteyebilirim. Az önce şurada direkt olarak erişmiştik. Ama bunları private yaptığımız için artık erişemiyoruz. Onu da erişmek için bir fonksiyon yazalım. Fonksiyon yazacağız. Bu fonksiyonun public olacak. Yani dışarıdan erişilebilir olacak. Function get information diyelim. Information dedim. Direkt olarak öneri geldi. Bunu kabul ediyorum hızlandırmak açısından. Marka model olarak direkt döndürdü. Şimdi bu fonksiyonu çağıralım. Geldim yukarıya. Echo phone bir get information dedim. Bakalım. Şuraya gelmiş oldu. Buraya tabii bir boşluk attıralım. Echo B R dedim. Şöyle get information çalışarak ekrana bunu yazdırmış olduk. Bu fonksiyonun geriye bir string ifade döndürdüğü için şuraya bir string ifade geldi. Biz de echo'ya, echo'ya string bir ifade vererek ekrana yazdırılmasını sağlıyorduk. Bu şekilde ekrana yazdırmış olduk. Şimdi e, bu esnada bir düzenleme yapmak istiyorum. Bu phone class'ını bir e, dosya haline getirmek istiyorum. Şimdi biz sadece tek class'ımız olmayacak, yani tek dosyamız da olmayacak bir projede. Bunu daha modüler hale getirmek için bu phone class'ını başka bir sayfaya taşıyacağım. Bu phone class'ını kestim.
P H P eğitimi kısmında yeni bir dosya oluşturuyorum. Yeni bir folder oluşturuyorum. Bu folder'ımın ismi models olsun. Models'te de new file dedim. Phone P H P diyelim. Phone nokta P H P. Bunun bir P H P dosyası olduğunu belirtiyorum. Daha sonra da phone class'ını buraya yapıştırdım. Şimdi index P H P'yi tekrar gittiğim zaman phone class'ını görmemesi lazım. Hata vermesi lazım. Şöyle baktığımız zaman bir hata aldık. Bu da phone class'ını görmüyor şu anda. Yukarıda phone class'ını import etmemiz lazım. Yani include yapmamız lazım. Include dedim. Şöyle models slash phone P H P dediğim zaman artık phone P H P buraya eklenmiş oldu. Yukarıdan bunu eklemiş olduk. Böylece phone class'ını görecek. Sayfayı tekrar yenilediğimde aynı görünüme ulaşmış oldum. Şimdi bu phone class'ıma bir fonksiyon daha ekleyeceğim. Biz bu telefona uygulamalar indirebiliyoruz. Google Play'den veya App Store'dan indirebiliyoruz. Markasına, modeline göre. Bunun için şöyle yapalım. Public function function download application diyelim. Download application dedim. Bu fonksiyonun içine bir parametre alacak. O da application name. Application name. Şimdi bu indirdiği, indirdiği uygulamayı bir yere eklemesi lazım. Bunun için bir özelliği olması lazım. Bir field'ını belirtmemiz lazım burada. Private uygulama listesini tutacağımız bir array tanımlayacağız. Applications dedim. Applications. Yani bu sınıfa bir özellik daha verdim. Bu telefon class'ının Applications isminde bir özelliği var diyerek uygulamaları da burada tutacağımızı belirtmiş oldum. Yani bunun için kullanacağız. Geldim. This applications dedim. Şöyle yapıyoruz. Daha sonra da parametre olarak gelen değişkeni buraya ekliyoruz. Bunu yaptığımızda şunu demiş olduk. Applications array'ine şu yukarıdan gelen parametreyi ekle demiş olduk. Bunu şu şekilde de yapabilirdik. Bu daha pratik yol olduğu için direkt olarak bunu kullanacağız. Ama şöyle de yapabilirdik. Array push diyerek birinci parametre olarak this applications'ı gönderiyoruz. İkinci parametre olarak ise application name'i gönderiyoruz. Bu şekilde de yapabilirdik. Ama biz ikinciyi tercih edeceğiz. Birinciyi kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Onu yorum satırı olarak bırakıyorum.
Bu metodu dışarıdan çağıralım şimdi. Index P H P'ye geldim. Phone bir Download Application Instagram dedim. Instagram. Daha sonrasında Facebook diyelim. Facebook. Daha sonrasında Twitter artık X oldu. Onu da X olarak belirtelim. Sayfaya gelip yenilediğimde bu şekilde çalışmış oldu. Fakat herhangi bir görüntüleme yapmadık. Şimdi phone biri tekrar print R yaparak görüntüleyelim. Print R dedim. Phone bir dedim. Bakalım şimdi. Şöyle baktığımız zaman phone Applications ismindeki field'ına bakmış olacağız. Burada bir array tanımlamıştık. Oraya da üç tane uygulamayı eklemiş olduk liste şeklinde. Şimdi biz bu şekilde görüntüledik ama aslında bir fonksiyon daha ekleyerek bu uygulamaları bize geri döndürmesini sağlamalıyız. Onları sonra daha daha düzgün bir şekilde listelemek için, yani listeleme özelliği kazandırmak için bu applications'ı döndüren bir fonksiyon yazacağım. Public function get application diyelim. Get applications diyelim şöyle. Return these applications. Artık telefonumdaki uygulamaları direkt olarak döndürecek bir fonksiyonum var. Bunu da public yaptığımız için dışarıdan çağırabileceğiz. Geldim. Bir tane değişken tanımlayalım. Phone bir applications şeklinde apps diye kısaltalım. Phone bir get applications dedim. Artık uygulamalarım bu değişkene atanmış oldu. Geldim. For each ile yazdıralım. For each phone phone bir apps as app dedim. Echo ile her birini yazdıralım. Yazdırdıktan sonra da birer boşluk bıraktıralım. Şöyle B R dedim. Boşluk bıraksın.
Şöyle sayfayı yenilediğimde buraya Instagram, Facebook, X olarak listelemiş olduk. Bu echo'yu şöyle yazalım. For each'ten sonra bir boşluk bırakalım. Hatta şöyle H dört bir başlık atsın. Küçük bir başlık. H dört dedim. Uygulamalar yazalım. Uygulamalar. Sayfayı yenilediğimde telefonumdaki uygulamalar buraya eklenmiş oldu. Daha sonra yukarı giderek bir tane daha uygulama yazalım buraya. O da WhatsApp olsun. WhatsApp. WhatsApp yazdığımda da en alt tarafa WhatsApp görüntülenmiş oldu. Bu şekilde Object Oriented yapısını anlatmış olduk. Class yapısından bahsettik. Bu class'ın field'larından bahsettik. Public olursa nasıl olur, private olursa nasıl olur ondan bahsettik. Fonksiyonlardan bahsettik. Bu class'a ait fonksiyonları tanımladık. Burada kurucu fonksiyonumuz vardı. Bunun nasıl çalıştığını anlattık. Daha sonra public fonksiyonlardan bahsettik. Şimdi private fonksiyonu anlatmak için bir ekleme daha yapalım. Daha sonrasında ise dersimizi bitirelim. Şimdi private fonksiyonu örnekleme açısından şöyle kullanacağız. Telefonu ilk elimize aldığımızda bazı uygulamalar default olarak yüklü geliyor. Bu uygulamaları en başta her telefonda görüyoruz. Örneğin kamera, galeri gibi uygulamalar en başta default olarak yüklü geliyor. Yani her class'ın aslında default olarak bu özelliği kazandırmış olmamız gerekiyor. Bunun için bir fonksiyon tanımlayalım. Private private function set default default applications applications Bu şekilde dedim. Direkt olarak öneri geldi ama onu kullanmayalım şu an. This bu class'ımın uygulamaları nerede tutuluyordu? Applications dizisinde. Applications dizisini şöyle belirttim. Eşittir dedim. Bir tane uygulama ekleyelim. O da kamera. Kamera. Kamera çünkü her telefonu açtığımızda mutlaka bir kamera uygulaması var. Daha sonra galeri. Galeri uygulaması da var her zaman. Bunu dışarıdan çağıramıyoruz çünkü private. Şöyle deneyelim hatta. Geldim buraya. Phone bir set dedim, gelmedi. Şöyle. Çünkü bu private. Artık obje üzerinden bunu çağıramayız. Bunu sadece o class'ın içinde kullanabiliriz. Bunu ilk olarak nerede çağırmalıyız? Mantıksal olarak artık bir brand'i atadık, modeli atadık. Daha sonrasında da bu telefona default applications'larını verebiliriz burada. Bunun için this deyip set applications'ı burada çağırmamız yeterli.
Şimdi kurucu fonksiyon çalıştığı zaman markası, modeli atandı. Daha sonra da telefona default olarak uygulamalar yüklendi diyebiliriz. Bu şekilde gerçek dünyaya biraz uyarlamaya çalışıyoruz şu an. Daha sonra browser'ımı açtım. Sayfa yenilediğimde uygulamalar kısmında kamera ve galeri gelmiş oldu. Daha sonra şunu da gösterelim. Bir tane daha telefon oluşturalım. Yukarıda oluşturduğumuz telefon bu telefondu. Aşağıya bir telefon daha oluşturalım. Phone iki olsun bu da. Bu da iPhone olsun. iPhone on beş diyelim. Daha sonrasında bunu print ile görüntüleyelim. Print R. Phone iki. Bu şekilde görüntüledik. En alt tarafta geldi. Kurucu metot çalıştı. Markası iPhone modeli on beş olan telefon oluşturuldu. Daha sonrasında telefonun özellikleri burada geldi. Applications kısmında kamera ve galeri direkt olarak yüklenmiş oldu. Bunu tekrar yorum satırı yapalım. Şu üst taraftaki kodu kopyalıyorum. Şu satırları. Buraya yapıştırdım. Artık telefon ikinin uygulamalarını telefon iki get applications olarak çekiyorum. Sonra da telefon ikinin application'larını burada for each ile yazdırıyorum. Sayfayı yeniledim. Uygulamalar, kamera, galeri bu şekilde gelmiş oldu. Her oluşturduğum telefonda kamera ve galeri default olarak yüklenip gelmiş olacak. Daha sonrasında da istenilen uygulama yüklenebilir. Mesela Phone iki UDEMY uygulaması. UDEMY. UDEMY uygulaması da bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi e, bu dersimizde anlatacaklarım bu kadar. Son olarak P H P'yi bitirdikten sonra başlayabileceğiniz Laravel Framework için Udemy'de bir eğitimim var. Onu göstereyim. Udemy'ye Laravel yazdığımızda direkt olarak eğitim gelmiş olması lazım. Burada Laravel eğitimi Hüseyin Erbayat şeklinde görüntüleyebiliyoruz. Bu eğitimin linkini, indirimli linkini alt tarafa bırakacağım. Oradan indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Daha sonra Laravel ile admin paneli geliştirme eğitimim var. Bunu da Laravel eğitimini bitirdikten sonra başlayabilirsiniz. Bunun indirimli linkini de alt tarafa bırakacağım. P H P ile nesneye yönelik programlama kısmında anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.